Hı. beş tane bilet ayırdım bak sana.
Oyen baskıda Gravillon
Hiç oynamadım mı?
altı olmuş bak. altı tane biletim var. Oynadım, bilet verdi gene. iki üç tane bilet verdi. Öyle kırka kadar geldim.
Emre Akbaba aldı Emre.
İyi geldin. Ben de gelemiyorum daha çok.
Sonra sıkıldım yani. Sıkıldım da bıraktım.
Emre.
Başlasın.
Emre.
Eline taş değmesin yiğidim.
Gravillon. Girasor yerde kaldı. Gravillon iyi yere Yusuf.
Bir altmış yapalım.
Çizgide Svensson.
<laughs>
Geldi. Şimdi Belhanda. Şerif'in koşusu var. Yusuf Sarı. Svensson'u düşündü. Svensson çizgide. Svensson çekti ama oyun alanında tutamadı. Girasor kalkamadı ayağa. Sakatlık geçiriyor. Girasor
Aynı yerde bak. Şerefsiz. Gene aynı yerde. Bak.
burada
Üçte mi takılı kaldı?
Gene aynı yerde.
bir adele problemi yaşadı sanıyorum.
Osman. <laughs>
Vazgeçiyorum.
Vazgeç, altı tane bilet var ya.
Ve Svensson bu oyun alanında
Osman. Önce kolay iş Osman.
Hayır, hayır.
tutmayı başaramadı bu pozisyonda.
<laughs> Hayır hayır bak.
Dörde tıklayarak gidelim mi?
<laughs> Dene bakayım. Ben bire tıklayarak gittim ha. Bak o bence var ya üç dörtte.
Bak gene üçte. Üçte çok duruyor ya.
Bence birden giderim. bir iki giderim.
Görevlileri bir kez daha oyuna
Ama jeton vardı orada.
Ya bir şey olmaz ya.
Kramp girdi sanıyorum evde.
<laughs> Çık ya çık.
Vereyim mi?
Çık, var bilet var ya, boş ver.
Problem var.
Çık bir daha gidelim.
Jeton kaç lira, şey kaç lira ama.
Ertaç'ın
La biletim var ama benim.
Tamam, bir daha yanarsak şey yapmayız ama.
sağ durdurdu.
Deneyelim bence.
Maçın burada gösterdi.
İyi hadi bakalım.
Değişiklik gerekecek. Maalesef sakatlık dönüşü bir kez daha sakatlanıyor Ertaç.
Öyle değil öyle değil.
Karaçiç. Az önce zaten
Abi şu tuttu mu var ya.
Goran Karaçiç oyuna girecek.
Osman. Önce kolay iş Osman.
Bak üçe, üçe koyuyor. Görüyor musun? Bak üç seferdir en başından beri üçe koydu.
O bir yerde takıldı mı takılı kalıyor. Bir de bu geliş nerede?
bire tıklayacaktım ya.
Ver devam et, ver devam et. Bu gelişmiş antrenman diyor ya. Orada bir mavi bilet varmış. Ona kadar kırmızısız gidiyorsun.
Güzel işte.
Kırmızıdan koruyor seni. Parası olanı tabii.
Abi yok ya. Sen oyna.
Ya bak nasıl oynanır göstereyim sana ya. Vazgeç. Gör. Üç bilet var bak. Fazla düşünmeyeceksin ya. Düşünce insanın düşmanıdır.
Gerek yok ya.
Bak üçe koydu gene, gördün mü?
Koysun koysun. Gördün bak ikiye tıkladım. Tıkladı ha. Az daha dedim. Bir ara takılıyor öyle.
Gene üç. üçe demek ki var. İkinci seferde hiç basmayacaksın üçüncü topa.
Ya hiç gerek yok ya.
Hadi bakalım.
Ben düşünmeden geldim hep otuz beş kırka.
Bazen işte çok düşünmeyeceksin.
Hayat aptala güzel. <laughs> Düşünmeyeceğim.
O şans seviyelerde de bir ve ikiye tıklamaya çalış. Bak jeton geliyor. Birincide. Jeton üçte. Dörtte.
Ama ona hiç bakmıyorum ben. Hiç, hiç oralı değilim.
Aynı yerde. Ver beş. Jeton. Hiç şaşmıyor. bir ve ikide takılık olmuş olabilir mi?
Olamaz. <laughs> Hahay. bir ve ikiye ben takılı kaldım.
Kaleci değişti Adana.
Adamın kafası yarıldı. Adamda bir şey yok. Bizim kaleci gidiyor ha. Yalnız fazla şeyim de yok ha.
Değer on beş.
on beş verilir hacı abi. Şimdi otuz vereceğiz. Neredeyiz? on bir. Binane değil ya. Biraz bu taraflara gidelim. Bak ne?
Kırmızının arkasına koydu.
Bak gene ikiye basacaktım ha. altı dokun vardı orada.
Kırmızının arkasına koyuyor ama. Kırmızıya tıklasaydın ya.
Kırmızıya.
Dördüncü seviye tıkla. Dört. Olsun o da iyi.
Yalnız altmış vereceğiz.
Aynen. Ne diyorsun?
Çıkalım.
Denenir bence bu.
Kaça basayım?
Kaçtaydı kırmızı?
Görmedim, hatırlamıyorum.
Anam.
Osman!
Verme.
Osman!
Verme verme.
Vermeyeyim mi?
altmış vereceksin. Ne, ne kazanacaksın karşılığında?
Bir on üç token var, bir de paket var. Vermiyoruz hadi.
Ne kazanacaksın?
Neyse iki biletimiz daha var. Lan birden gidiyoruz ya.
Bunda da üçte çıkarsa var ya. Bak üçte kesin. ikide.
Gördün bak ikiye bastım almadı.
Aynen. İyi ki almadı.
Bak gene almadı. O zaman aldı sonra da.
üçe koymuş.
Ya ebesinin nikahı ama ya.
Bazen işte boku çıkıyor diyorum.
Şanslı seviyelerde bir mi?
Aynen. bir veya iki.
Ya ama
İyi ama.
ya çık.
Çık. Oynayacak mı?
Son bilet.
Ver bunu oynayayım.
Hadi oyna bakayım bro.
Kızma.
Oyna brom. Gel kırka kadar. Mourinho ağlasın. Baksın Atlantik Okyanus'a derin derin efkarlı efkarlı. Nereden bulaştırdılar?
Gene üçte çıktı.
Acele etme. Konsantre ol. Gerçi sana diyorum. Ben acele ediyorum yani. Kaçtayız?
on.
İşte bu.
Kırmızı çıktı. on beşi vereceğim.
Ver.
Çıkayım mı?
Kaçtayız?
on üç, on yedi jeton aldı.
İşte ver ya. otuza kadar git ya. Anasını satayım ya.
Ya oho. Ha böyle olduğu zaman işte bir anda
La hiçbir şey alamadık ya. La devam et la. otuz ver. Bir daha ne vereceğiz? altmış vereceğiz. Harbi tokunum kalmayacak ha.
çıkalım on beşte. Burada da bir bok vermiyor ki. yirmiye gelsek.
Git bakayım nereye kadar gidiyor.
Yok arkadaş ya.
<laughs>
Verme ya, boş ver.
Boş ver o zaman, çık.
Boş ver, altmış jeton da altmış jetondur, az buz değil. Hiçbir bok olmadı.
Yok da.
Yarısı gitti jetonlar.
Yarısına üçte biri gitti ya. Üçte ikisi gitti. Üçte biri kaldı.
İşte. Yani.
Neyse sağlık olsun.
İyi geldik bak, oraya kadar hiç vurmadan geldik.
Demek düşündüğünün bir yanına vursan bir yirmiye kadar, yirmi beşe kadar çıkacaktık ya.
Neyse. altı token harcadık arkadaşlar.
Altı bilet yaktık.
altı bilet yaktık.
Hiçbir bok olmadı.
yüz otuz token harcadık. Bizim yaptıklarımızı siz yapmayın. <laughs> İçerik hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni içerikler için de zili açmayı unutmayın lütfen. Herkese keyifli oyunlar, iyi eğlenceler.